Heh. Yani illa kıyamadım size şimdi. Canlı yayın açayım dedim. Ana kedi gelmiş. Kedi geldi kedi. Kedi diyorum. Gel gel. <laughs> Kedi geldi. Evet. Pis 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 pis. <laughs> Bu da bunların arkadaşı olmuş. Ha, hiçbir şey demiyorlar. Kedi geldi. Arkanda kedi var. Merhaba. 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 Şimdi mama var ya biraz şey oldu. Merhaba. Merhaba babacığım. Merhaba. Ne oldu ya? Hadi <laughs> hadi bir merhaba yapalım. Merhaba. Merhaba çocuğum. Peki. Merhaba. <laughs> Merhaba benim fıstığıma. Aferin benim kızıma. Ya kedi nereye gitti? Kedi gelmişti. Ha, kedi diyorum. Kedi geldi kedi. Kedi diyorum kedi. Kedi var burada bir yerde. Kedi diyorum. Merhaba. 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 Hadi merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba benim çiçeğime. Ne kadar güzel merhaba yapıyor. Şimdi kovadan yemek yiyordu. Annesi yiyor diye şey, yavru yiyor diye oradan yiyemiyor şimdi. Çocuk yiyor diye bıraktığı mama yemeği. O da oradan yiyor. Sen niye kardeşlerin yanından mama yemiyorsun? Bak annem mama yiyemiyor senin yüzünden. Şuradan ye bak mamaları. Onlar da güzel mama. Heh. Yiyordu oradan mamayı. Tabii bu kovanın içine girince bıraktı çocuklar yesin diye. Ye pis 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 pis. Ye pis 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 pis. Nerede o ya? Bunların içine falan mı karıştı? Ye pis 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 pis. Ye pis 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 pis. Heh. Şunları şöyle göstereyim size. Çok az. Hah, geldi. Nerede o? Pis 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 pis. Pis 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 pis. Neredesin? Ne yapıyorsun? Dur bekle, mama vereceğim. Kedi var yukarıda. Üst katta kedi var. Kime diyorum? Kedi var kedi. Bir de yazmış. Niye bunun söyle yani köpek anlamıyor tamam da yani bunu niye söylüyorsunuz diyor. Şaka olsun diye söylüyorsun. Yoksa gel pis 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 pis. Gel babam. Niye söyleyeceğiz? Sanki hani şaka şaka diye söylüyoruz yani. Gel babam buradan ya. <laughs> Çünkü kedi. Niye söylüyorsunuz? Ne olacak yani? Söylesen sanki anlayacak mı? Zaten bir şey yapmıyor yani. Kedi var.
Bak kedi var dışarıda. Kedi var. Üst katta kedi var. Gel baba. <laughs> Hayır hayır gel. Ben çağırıyor zannediyor bu şimdi de o yüzden geldi. Hadi git mamanı ye. Hah. Hadi bakalım. Kedi kedi. Kedi var. Kedi var. Şeyde kedi. Git içeriden ye mamanı. Kedi gel gel aramızda. Söylemiyorum gel. Gel kedicim kimseye söylemeyeceğim gel. Kedi var yukarıda kedi. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Ha burada. Şuraya döküvereyim gel. Gel baba. Gel pis pis pis. O da kaçıyor. Gel pis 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 pis. Gel pis pis. Gel buraya. Şuradan ye. Hadi. Ye hadi bak. Pis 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 pis. Aramızda kalsın söylemeyeceğim. Kimseye söylemeyeceğim aramızda kalsın. Kedi var kedi. Şu duvarın arkasında. Kedi. Kedi var. <clears throat> Kedi. Şuradan dön. Kedi var kedi. Şeyde kedi var. Şuradan git ileri sağa dön. Kedi var orada. Kedi. Kedi var diyorum. İleride kedi. <laughs> Duvarın kenarında kedi var. Şuradan dön kedi. Yemek, kedi yemek yiyor orada kedi. Kedi var. Bir de bakıyor. Aa burada da varmış bir kedi. Allah'ım ya Rabbim şunun güzelliğine. Mau. Belki buna bir şey diyebilir ha. Şimdi onu seviyordur, bir şey demiyordur. Demiyor yani belli ama başka kedilere bir şey diyebilir. Ona burada mama verelim. Bu. Pis pis pis. Bir şey olur şuradan atlarsın tamam mı? Ye. Hadi. Şimdi her kediye bir şey demiyor diye düşünmemek lazım. Belli olmaz yani. Şimdi o kediye bir şey demiyor belli. Dün de bir şey demedi. O yavrularla birlikte mama yiyor orada. Ama başka kedilere bir şey diyebilir. Bilmiyoruz yani. O yüzden riske atmamak gerekiyor. Anam kovayı devirmişler. <laughs> Girin girin, orası şey. Oradan giriyorsunuz. Kovanın öbür ucundan çıkınca farklı bir boyutta. Yıl 2058. Hala Cumhurbaşkanımız iktidarda. İşte yani. Girin girin <laughs> girin oradan öbür taraftan çıkın. <laughs> Hadi bak. Bir de böyle espriler yapıyorum. Alacaklar içeri valla. <laughs> Bir de böyle espriler yapıyorum. Neyime güveniyorsam artık. Ye babam ye. O da tuvaletini yapmaya gitti galiba. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi göl kenarındaki çocukları besleyeceğim. Hani 12'ye kadar bitirirsem mumlu canlı yayın yapalım. <laughs> Birbirimizi görelim falan diye. Şey yapacaktım. Zaten daha şeyi hazırlayacağım ha. Kısırlaştırma ile ilgili belediye ile protokol yeniliyoruz. Onun protokolünü hazırlayacağım. Örnek protokol var. Haybis sistemi üzerinden kısırlaştırmaları girmek için onu da uğraşmam lazım. O iş de var. Sonra bu çocukla ilgili küçük bir video hazırlayacağım, böyle güzel bir video. Kedi var kedi videosu hazır. <laughs> Kedi var kedi videosu hazırlayacağım. Yani sabahlar olmasın. Ya çok düzensiz hayat ya. Böyle hayat olur mu arkadaş ya? Hani kaç saat dışarıda kalıyorum ya. Hani 4-5 saat falan uyuyorum yani. 5 saat, 6 saat. O da işte evdeyken. Onun dışında hep dışarıda. Günde 17 saat dışarıda kalır mı insan ya? 17 saat, 16 saat, 15 saat. Sokak köpeği oldum yemin ederim ya. Hani böyle anan der ya, sokaktan gelmezsin de sokak köpeği gibi gezip duruyorsun diye. Vallahi öyle oldum ya. Diyorum sana yani bildiğin sokak köpeği oldum ya. Anam. <laughs> Yeşilova Salda Canları güzel bir besleme gecesi devam ediyor. İnşallah ölümlü kalımlı, zulümlü, kazalı belalı çocuklarla karşılaşmayız.
Bir de mesela bir yerde şeye gidiyorsun ya, böyle cenaze oluyor. Ondan sonra mevlid. Ya o hocalar o kadar duayı nasıl uyduruyorlar? Hani uyduruyorlar dediğim şey Türkçe kısmını. Hani mesela diyor ki Allah'ım Müslümanları şöyle olsun, iyi olsun. Şöyle bak, ben bir tane cümle kuramıyorum yani. O imam bir saat dua ediyor. O kadar kelimeyi, o kadar iyi dileği nasıl bir marifet yani gerçekten. Hani böyle diyor işte Allah'ım iyilik nasip eyle, sevap işlemeyi nasip eyle, şöyle bir sürü şeyler söylüyor. Yani ben düşünüyorum bir iyilik, yani bir iyilik cümlesi kurayım diye, yani Allah çok mama versin diyesim geliyor. Yani normal bir insana dua edeceğim zaman Allah mama versin. İşte yani bir o aklıma geliyor. <laughs> Çok böyle bir iyilik duası, hani adamı çok paran olsun diye bir dua edilmez yani. Ben yani bilmiyorum. Çok para demek çok bela demek tabii. Şimdi fakir bir insanı dua edersin, tutar zengin olur. Parayla ne yapacağını bilemez bu. Bir sürü günah işler. Niye biz bir fakir insana inşallah zengin olursun, çok paran olur diye dua edelim ya? O insanın da günahını girelim. Öbür tarafta da o ne günah işlediyse sen yarısı senin tabii. Neden? Çünkü sebebi sen oldun ya. Senin ettiğin duayla zengin oldu. O yüzden fakir mi? Yani iyice beter ol. İşte sürünme de ama işte falan gibi dualar etmek lazım. <laughs> Anam yani. Ha. Dur, kısalar yanmıyorsa iyi. Ha, tamam. Bence öyle yani. Oh. <laughs> Aslında bir yorgunum bir yorgunum. Bir de hiç istemiyorum yani şu beslemeyi yapmayı. Ne yapacağım? Mecbur yapacaksın yani. Mecbur çıkacaksın. Bu çocukların hepsi seni bekliyor şimdi. Benden başka kimse yok. Hani ulan yıllar önce izledik o Fatma Girik. Kemal Sunal Fatma Girik'e aşıktı. Fatma Girik popçuydu böyle şey, türkücü. Ondan sonra Japon'un bir tanesi gazinoda yedi içti, hoş geçti. Hesabı ödeyemedi mi ne oldu, bir şey olduydu. Adamı dövdüler, parasını çaldılar mı ne olduydu tam olarak hatırlayamadım.
Ondan sonra yazık garibim oradaki gazinolar gibi zannetmiştir. Buraya bir gel tabii. Geçirdiler golün lastiği, söylediler voley, söylediler voley. Oturdu kadınlar, bir sürü muhabbet, bir ton hesap çıktı, ödeyemedi tabii. Neyse işte. <laughs> Sonra bunu Kemal Sunal kurtarıyordu da iyilik yapıyordu. Fatma Girik'in robotunu gönderiyordu. Bak kaç sene önce. Belki 20, belki 30. Bilmiyorum yani. Ya o Fatma Girik aynısı. O gibi şarkı söylüyor falan. İbrahim Tatlıses'ten şarkı dinliyor. İbrahim Tatlıses gibi şarkı söylüyor. Yemek yapıyor. Her tarafı siliyor, süpürüyor. Sonra bizim salak da diyor ki ben onu istiyorum, seni istemiyorum diyor. Gerçek Fatma Girik Deli Dilaver'e aşık. Mapushanede o da. İpsiz sapsız bir adam. Deli Dilaver mi öyle bir şeydi, hatırlayamadım şimdi. Kemal Sunal'ı işte fakir, fakir diye hakiri görüyor. Sonra da Kemal Sunal da o şeyi yapıyor. Robotu evden hani istemiyorum seni falan diyor. Robot da gahrediyor kendisini bir yerden at, bir şeyin üstünden, ne o? İnşaatın üstünden attırıyor kendini. Nasıl öğrendiyse robot, elin Japon robotu inşaatı nereden bulduysa artık. Arabesk dinley dinley tabii intiharın eşini geldi yani kadın. Neyse. <laughs> Ha ne demeye çalışıyordum onu unuttum bir dakika. Ha ya 20 sene önce böyle robot. Şimdi niye yok ya? Olsun mesela ben gireyim üstüne. Şöyle önünde panel olsun. Mesela diyeceksin ki yüksekokulun oradaki anneyle yavrulara mama ver. Okey enter diyeceksin. Robot binecek arabaya gelecek şurada. Ondan sonra sesini de yükleyeceksin. Aman benim kuzuma, aman benim güzel çiçeğime falan diye. Anlamaz onlar. Ondan sonra mamayı dökecek gidecek. Yıl olmuş 2020. Hala o Fatma Girik robotundan yok ya. Allah'tan Kemal Sunal gibi düzgün bir adam düşmüş o robot. Yoksa vallahi satarlardı onu ha. <laughs> Kötü yol düşürürlerdi o Fatma Girik'i. Tabii. Aslı ile birlikte olamıyorsunuz ama işte bu kopyasıyla birlikte olun falan diye elden el dolaşırdı ha. Son ceyran çarpardı insanlara bir sürü. Robot bu çünkü. Ya sıktı mı öldürür yani. Aman nereden aklıma geliyor böyle şeyler. Espri anlayışımda hiç yani. <laughs> Tabii canım. Vallahi öyle robot deyip geçmiyor yani. Kaç ton basıyordur kim bilir onun dişleri. Hart der vallahi kopattırır. Bakar kalırsın. Fatma Girik diye böyle sulanmaya kakarsın. Hart der burnun kopattırır. He. Elin Japon'un robotu. Malzemeden de çalmamışlardır onlar. Tabii. <laughs> Merhaba çocuklar. Merhaba. <laughs> Benim güzel çiçeklerim çünkü bunlar. Benim <laughs> güzel çiçeklerim. Hayır, bir de onu kaçıran fabrikayı arayıp soru sorar ha. Ya Japonya'daki o fabrika mı? Ha, Fatma Girik, bizde bir tane Fatma Girik var da. Ya bu tam şey olmuyor. Biz bunu çözemedik, arkadaşlarla toplandık. <laughs> Yani bu tam böyle randıman vermiyor ya. Yani hani bir de böyle Ferrari'sini tüp taktırmaya çalışan Türk vardı ya. Gitmiş bu Ferrari'yi aramış. Ya ben bunu tüp taktıracağım ama kimse takamıyor. Nasıl takacağız ya bunu falan diye. Demişler ki sen adresi ver. Gerisi bizde demişler. Adresi vermiş işte. Ferrari firması gitmiş. Ferrari'nin parasını vermiş. Ferrari almış Türk'ün elinden. O gibi arar yani bu şimdi fabrikayı. Ya bu Fatma Girik'te bir şeyler eksik gibi sanki tam. Yani biz şeyi bulamadık. <laughs> Neyi bulamadınız? Yani işte <laughs> bulamadık yani biz bu. Çok baktık. <laughs> Ya üstüne muhtemelen üstünde yazıyordur onun ya robotun. Tabi. Robota sulanmayın. Robotu öpmeyin. <laughs> Robota yanaşmayın. <laughs> Robotla cinsel münasebet yapmayın. Yoksa <laughs> anam. Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun. Çünkü adamlar mutfak robotuna bile o gözle bakıyor ya, o yüzden. Hani damacanaya o gözle bakan adam öyle bir robotu nasıl bakacak? Öyle bakacak tabii. <laughs> Biraz kıtır kıtır dinleyelim, öyle gidelim ya. Kıtır kıtır dinleyelim, öyle gidelim.
Hayır. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Kıtır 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 kıtır. Heh. Evet. Yani. Şuradan dönelim. Şunlar eşek dikeni. Eşek bunları çok sever. Vallahi bir yiyor bu eşek dikenini. Yani yerken insanın canı çekiyor ha. Vallahi ninemin eşeği vardı işte, babaannemin. Şu eşek dikenlerini bir yiyordu. <clears throat> Diyordum ki nasıl lezzetli bir şey ya. Ya Rabbim Resulallah diyordum. İşte eşekten önce yemeye çalışıyordum ama eşek yedirmiyordu. Heh. Buna bakan var ya, onu o yüzden vermiyorum. Şu kurt köpeğine. Sonra öğrendim o eşek dikeni galiba. Onun böyle şey yapıyorlar. Gövdesini bizim Nilüfer diye bir tane öğretmen vardı arkadaşımız. Gövdesini böyle şey yapıyor yeşilken dikenlerinden ayırıp diken kavurması gibi yapıyor. Çok da lezzetli oluyor ha. Dedim yani yıllar önce karşılaştığımız eşekli bir akrabalık. Nereden öğrendiniz siz bunu dedim ya. <laughs> Ha. Neydi onun adı ya? Unuttum valla. Şeyin adını, yemeğin adını unuttum. Yani yemekse eğer. Oh. Ha, Şevketi Bostan. Evet işte o ya. Doğru Erkin Baba. Hay ağzını öpeyim. Bir çeşit yabani diken. Evet o. Kısalar yanık değil mi? Anamızı korumak için. Evet. Çünkü uzunları yakarsanız ananız pek güvende olmayabilir. Kısalarla giderseniz yani bir sıkıntı olmaz. Heh. Trafikte en önemli dikkat edilecek mesele o. Kısaları yakacaksınız. Gel babam.
Hani emniyet kemeri falan o kadar önemli değil. Çok az ceza yersin. Öbürküsü ananı sövüyorlar. Daha kötü ya. Adam yani küfürle katil olur ama öbür gibi şey emniyet kemerinden çok az ceza yersin yani. Ama kısaları yakarsak küfür diyemezsin. Psikolojin de bozulmaz. Anan da güvende olur. Yani bence. <laughs> Hadi bakalım. Evet abi, Şevketi Bostan doğru. Çok lezzetli bir şey ya o. Yani eşek ağzının tadını biliyor yani. Tüh, orayı biraz döküldü. Hadi sen ye onu. Bunlar buraya kadar gelmişler. Şimdi ben bunlara... Tamam babacığım, bekle dur. Şuraya bir. Şuraya iki. Al işte bir daha kuzu etiyle falan diye yazdı. Bak daha önce öyle bir sıkıntı olmuş sanki. <laughs> Kuzu yenmez ya. Biz diken yiyeceğiz. <laughs> Biz diken yiyeceğiz. Kuzu yenmez. Öyle şeyler yok. Bak öyle şeyler yok. Yani hani şu yayını Çinliler katılsa böyle canlı yayın izlerken bizim köpekleri bakıp bakıp da ağzı sulanık, ağzı sulanmış ikonu gönderseler vallahi o Çinlileri döveriz ha. Yani maşallah hocam. Nasıl et var ya onda. He. Falan <laughs> deseler. Bak beni takip eden Çinli takipçilerim varsa vallahi engellerim ha. Böyle köpeklere bakıp bakıp da evde ya şunu bir kızartsak, şunu bir mangal yapsak diye düşünen vallahi sıkıntı çıkar ha. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Heh. Afiyet bal şekeri olsun kuzularım. Şurayı da döküldü, onu da yiyiverin gari bir şekilde. Oldu mu? Onun da üstünü yiyiverin gari. Afiyet bal şekeri olsun. Çok yarım köpeklik döküldü de tüh. Toplasak olur da bunlar diğer ama. Gelip geçen köpekler diğer. Acıkmışlar zaten. Hadi bakalım.
<laughs> Heh. Şimdi devam edelim. Şimdi internet çekmeyecek. Jammer var diyorum ben size. İnanmıyorsunuz. Şuraya geçince çekmiyor ya. Turkcell de çekmiyor, Telsim de çekmiyor ya. Bir şey var burada. Bir uzay gemisi falan bir şey mi endik şuraları bir yandan? Tam böyle yaklaşınca sinyalleri gidettiriyor mu nedir ki? Hayır, gündüz bakıyorum sağa sola bir uzay gemisine benzer bir şey. Göz görülek bakıyorum, o da yok. Yani bilemedim. Ya gölün bilemedim ki ya. İnşallah bir gün görürüm. Yani bir gün uzay gemisi görmeyi planlıyorum. Çok iyi olur ya. Böyle görsem bir kere. Bir de canlı yayındayken denk gelse. Ne bileyim ya. İyi olur, iyi olmaz mı? Hani siz ilk siz görürsünüz yani. Uzaylıların o başı şey yapıyormuş müdürü. Mesut Hoca'ya gözükün ilk falan diye. Yeşilova Salda Canları evet. Gece besleme yapıyor, ona gözükün ya. İyi bir adam o, ona gözükün. Nerede ya bir filmde uzaylılar kedi maması yiyordu. Kedileri yiyorlardı falan. Ha, kedi maması yiyorlardı pardon. Bu şerefsizler gelir şimdi köpek maması falan yerler. Benim döktüğüm mamaları yerler falan. Vallahi sıkıntı çıkartırım ya. Ta boyutlar arasından uzay gemisiyle gelmişsin. Saldı Gölü kenarını döktüm mamaları yersen yemin ederim uzaylı muzaylı demem de mi tokatlalarım ya. Böyle şey olur mu? Bak şimdi sinirlendim ya. Durduk yere. Hayır sen uzaylısın yani, köpek maması ne alaka? Üf, neyse hadi çok sinirim bozmayayım. Şimdi çekmeyecek zaten. <laughs> İnternet gidecek. Allah'ım. Heh. Şuradaki Rambo'yla öbür çocuğa vereceğim.
Yüce dağ başında yanar bir ışık.
Tabii canım.
Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Abuday benizli zülfü dolaşık, dividim kalemim
Rambo. Ne yapıyorsun oğlum? Dur mama vereceğim. Dur paşam.
Böyle bir yavrunun derdi var Bende, var bende, var bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla.
Ne güzel bir türküdür yani. Ne güzel söylüyor <laughs> diyemeyeceğim ama yani çok güzel bir türküdür yani. <laughs> Yine de güzel söylüyor canım. Şimdi adamı da buradan çamur atmayalım. Güzel söylüyor. Ha, hadi bakalım. <laughs> Bak çekmiyor. Bir çekiyor bir çekmiyor. Böyle şey olur mu? Hadi kapatıyorum. Şimdi yayın mayın gider. Kayboluyor yayın ondan sonra. Hah. Benim güzel kuzuşuma. Hadi bakalım. Şu herkes bir arkadaşın tavsiyesi ya. Desin Mesut Hoca var. Geceleri bize iyi geliyor. Sana da iyi gelsin. Falan deyin. Hani böyle bir yerde böyle birisi olur. <laughs> Sonra derler ki bak ona git, o iyi falan diye tavsiye ederler. <laughs> Siz yani hani bir iyi bir lokanta ve ondan sonra bir esnaf bir şey. Yani hemen kötü anlamayın. Ya deyin işte yani o da iyi bir arkadaş, iyi bir işte eğlenceli. İşte kötü espriler yapıyor ama köpeklere de bakıyor. Beraber gel beslemi yapalım falan. Arkadaşlarınız ya böyle şeyleri anlatın ya. <laughs>